Hükümet krizine dönen Çalışma Bakanlığı ataması konusunun bugünkü Bakanlar Kurulu'nda gündeme alındığı, konunun Başbakan Ersan Saner'le Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu arasında gerçekleşecek özel görüşmede sonuçlandırılmasının beklendiği öğrenildi. Hükümetteki Ulusal Birlik Partisi ile Demokrat Parti arasında Çalışma Bakanlığı konusunda yaşanan belirsizlik ve hafta sonu yaşanan karşılıklı açıklamalar sonrası Demokrat Parti Genel Sekreteri Afet Özcafer, Kıbrıs Postası'nın sorularını yanıtladı. Demokrat Parti Genel Sekreteri Afet Özcafer, görev makam istenmez, verilir. Benim böyle biri olmadığımı herkes bilir. Mesele ben değilim. Ben ülkeye zarar verecek bir şahsiyet olsam zaten ortadan çekilirim dedi. İçişleri Bakanlığı Merkezi Cezaevinde mahkum ve tutukluların koronavirüs salgınına karşı bağışıklıklarını güçlendirmek ve sağlıklarının korunması için 12 Temmuz 2021 tarihinden itibaren isteğe bağlı olarak koronavirüs aşılarının yapılmaya başlandığını açıkladı. Fondaki birikimin neredeyse tükenmiş olması nedeniyle hükümet, küresel petrol fiyatlarında yaşanan artışı vatandaşa yansıtmaya hazırlanıyor. Bakanlar Kurulu'nun zam kararını üretmesi halinde akaryakıt fiyatları son 2 ayda dördüncü kez zamlanmış olacak.